Merhaba değerli dostlar. Ben Erhan Çelikel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün Aralık ayının 24'ü ve arılarda Adana'da durum bu. Gördüğünüz gibi halen polen geliyor. Baştaki kovan yavru uçuşu yapıyor. Ve gece 0 dereceye düştü. Şu an gündüz 10 derecenin üzerinde güneşli bir hava ve arılar uçuyor arkadaşlar. En baştaki kovanım zaten 8 7 çıtalık bir kovan ve çalışmaya devam ediyor. Polen de getiriyor gördüğünüz gibi. Yani arılarda durum bu. Daha arılar kış moduna girmedi, salkıma girmedi. Burada 5 kovan var. 5'inde de uçuş var arkadaşlar. Şimdi havalar soğudu. Geceler 0 dereceye kadar iniyor. Ben de artık arıları sıkışık vaziyette köpük ayarladım. Kenarlardan köpükle sıkıştıracağım. Beraber yaptığımız işlemi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arılarımız ne yapıyor bir bakalım. Evet dostlar, şimdi iki kovanıma koymuştum 2 gün önce. Bugün de diğer 3 kovanıma ayarladım. Şimdi onlara da koyacağım çünkü havalar soğudu artık. Kovanlarımı açacağım ve onlara strafor ayarladım, köpük kestim. Şimdi onları yerleştireceğim. Çünkü artık bundan sonra ister istemez Adana'da iklimin durumu nasıl olur bilmem ama arılar gece üşüyebilir. Gündüz gördüğünüz gibi videoda halen uçuş faaliyeti gösteriyorlar. Evet, şimdi kovanımızı açalım arkadaşlar. Birlikte şöyle. Evet dostlar. Arımız bu şekilde. Şimdi bunu hem kontrol edeceğiz hava ılıkken, hem de kenardan sıkıştıracağız.
Arılarda faaliyet bu şekilde. Halen çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Kenardan strafor koyacağım. Çünkü artık soğudu. Son çıtayı kabartsınlar diye koymuştum. Evet, kabartıp üstüne bal da yapmışlar. Bu tarafını da kabartmışlar. Gördüğünüz gibi en son çıta bu durumda. Üste biraz kemer bal yapmışlar. Arılar. Hemen yanındaki çıtaya bakacağım arkadaşlar. Kısa bir yavru kontrolü. Bakalım bu son çıtaya anamız yumurta atmış mı? Burada yavru var mı? Burada taze bal var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu üst taraftaki bal. Evet. Bu bal yeni arkadaşlar. Bu balı arı kendi yaptı. Sırrından da belli beyaz. Bakın bu sırların dışı yeni dünyadan yaptılar bu balı. Ve alt tarafı da bal. Arkasında da biraz var. Bu bal eski mesela belli. Bu balı yeni yaptılar arkadaşlar. Şu bal burada mahallede yeni dünyalardan gelen bal. Güzel. Arılar bayağı bir icraat yapmış. Şimdi her peteğin üzerine kemerini yapmışlar. Bunda da var. Evet, burada yavru da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt tarafı buranın yavru, kapalı yavru var içinde. Şöyle göstereyim. Kapalı yavru var. Diğer tarafı da aynı şekilde. Diğer tarafı da aynı şekilde arkadaşlar. Kapalı yavru var. Evet, çok fazla kurcalamayacağım arıyı. Peteği koyup kenarına köpüğünü koyacağım arkadaşlar. Tamam, sakin. Peteği koyup kenarına köpüğünü koyacağım. Köpükleri önceden kestim. Şimdi yerleştireceğiz.
Köpüğü direkt peteğe dayamayacağım. Arada karton var. Kartonun hemen yanı başına koyacağım. Gördüğünüz gibi. Bu tarafa da bunu buraya bunu alabiliriz de artık buna ihtiyacım yok şu an. Bunu öyle ben şey tahtası olarak kullanıyordum. Köpük koyacağım için alabilirim. Buraya da bunu koyuyorum. Evet. Buraya da bu kartonu koyuyorum. Ve sonra köpüğü koyacağım arkadaşlar. Bu biraz uzun. Az keselim bunu. Ne yapmışım? Getirmemişim. Evet. Karton çok az uzun. Onu biraz keseceğim. Değerli dostlar. Şuradan ve bunu koyup kenarına da koyacağım. Telefonu düşürdük. Evet. Telefonu düşürdük. Bakalım çekim devam ediyor mu? <clears throat> Tripod'u yok. Çekim devam ediyor. O zaman ne yapıyoruz? Geri koyuyoruz. Evet dostlar. Erhan Çelikel'in tripod'u yok. Çekim devam ediyor galiba. Görüntü nasıl ışık vuruyor, parlıyor göremiyorum. Ama şöyle yapayım. Herhalde gözüküyordur. Bakın bu şekilde son halini göstereceğim size. Değerli dostlar. Son halini size göstereceğim. Yine kenarlarına, boşluklara da kartonlar koyuyoruz tabii ki. Üzerine karton koyacağız. Evet. Bu şekilde şimdi kovanımı kapatabilirim. Bir de varova için yine mücadelemize devam. Varoleti kullanabiliyoruz daha. Su daha çok şey değil. Çünkü varova mücadelesini ciddi bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde şimdi kovanımı kapatabilirim. Burada biraz keki var. Buna yeni kek verebiliriz. Bunu başka bir zayıf kovana da verebiliriz ya da telefonuna koyarız. Şöyle poşetini küçülttük. Şuraya koyalım. Şimdi üstünü kapatayım ben. Buna bir kek getireyim koyayım. Kış için. Artık fazla açmayacağız çünkü. Videoyu durdursak mı? Nasıl olur bilmiyorum. Gözükmüyor da. Havanın ılık olmasından faydalandık. Şimdi kekimizi de koyuyorum bu şekilde arkaya. Evet. Şöyle altını az kazıyabiliriz. Evet. Bu şekilde sadece burayı. Bunları normalde almıyorum çıtaların üstünden. Çünkü arılar kendileri petek aralarında rahat dolaşabilmek için yapıyorlar. Evet, bu şekilde şimdi kovanımızı kapatabiliriz. Bu araya da bir karton sıkıştıralım dostlar. Şöyle şey yapalım. Strafor oynamasın. Evet. Straforu da böyle sıkıştırdım. Durum bu. Size de göstereyim. Şöyle telefonu düşürmezsem. Evet. Gördüğünüz gibi keki bu şekilde koydum. Kenarlarına straforunu koydum. Aralık ayının 24'ü. Bu gece Adana 0 dereceyi gördü. Ama gördüğünüz gibi halen arılar uçuyor. Gündüz şu an öğlen saatleri 10 derecelerin üzerinde. 13-14 derece var galiba. Diğer kovanlara da aynı işlemleri yapacağım. Evet. Şimdi bu şekilde naylonumuzu koyacağız ve arımızı kapatacağız arkadaşlar. Daha da fazla açmayız diye tahmin ediyorum. Çünkü bundan sonra havalar iyice soğuyacaktır. Naylon üstünde.
Arının altı açık. Kovanlarımın altı açık arkadaşlar. Altı kapalı kovanım yok. Hepsinin altında havalandırması var. Naylon artı çuval. Çuvalın üstüne de şu şekilde karton koyuyorum. Yukarıdan gelebilecek soğukluğu alsın diye. Zaten ben kovanların üzerine çinko kapatıyorum. Evet, bu şekilde kovanımı straforladım arkadaşlar. Şimdi diğer kovana geçeceğim. Evet, diğer kovanı da çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Yani ona da aynı şeyi yapacağım ama arısını gösterebilirim size. Video çünkü uzayacak. Çok fazla da uzun olmasına gerek yok. Şöyle yapalım. Bunu da durumunu görün. Evet. Bismillah diyoruz. Açıyoruz. Buna da çuval getireceğiz. Evet, bunun çuvalı zayıf. Üzerine böyle tahta koymuştum. Evet, kovan biraz nem var bakın bunda. Üst tarafı bayağı bir nem yapmış. Gördüğünüz gibi poşet ıslanmış bayağı. Demek ki kovanın içi yaş arkadaşlar bayağı. Bu arka taraftan bayağı bir nem yapmış. Evet, bu da sıkıntı. Bu kovanı da değiştirebiliriz. Kovanımız var zaten. Çok ıslak çünkü. Bayağı bir ıslak. Evet. Kovan su almış içine. Bu kovanı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Neyse, videoyu burada bitireyim. Bu arım durumu da böyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu kovanı değiştireceğim. Çünkü kovan su almış içine. Bunu değiştirmem gerekiyor. Hoşça kalın arkadaşlar.